Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ayhan Kayan, kanalıma hoş geldiniz. Binance'in yeni Launchpad'i Pendle'ı bu videoda tüm detaylarıyla herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden anlatıyor olacağım. Binance tarafı çok aktif, Launch pool'lardan yürüyorlar. Aslında biz birazcık Launchpad bekliyoruz. Launchpad'ler daha BNB açısından daha iyi oluyor. Ancak Launch pool'lar da iyidir. Pasif gelirdir. Elinde fix BNB tutan çok fazla yatırımcı var. Ve bu yatırımcılar launch pool'larla, sabit earn fırsatlarıyla, stake fırsatlarıyla aslında ayı piyasasında dahi birazcık zararlarını tolere ediyorlar. Boğa piyasasında da zaten her şey yolunda gidiyor. BNB fiyatına da bu videoda değineceğim. Ama Launchpool'da BNB'lerimizi nereye kilitlemeliyiz? Fiyat ne olur diyemeyeceğiz. Zaten Pendle listeli. Maverick protokolde 2 dolara iğne atar ve sonrasında 0.50 dolarlarda yatay ilerler demiştik videomuzda. Nokta atışı oluyordu. 1.98 dolardan döndü. Neredeyse nokta atışı oldu. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımda airdrop videolarını kesinlikle izlemenizi öneririm. Aynı zamanda Twitter'da da bakın Zerion App airdrop'unu, sonra tabi NFT'den bahsettim. Bu airdrop serilerini, float serilerini kesinlikle izlemenizi öneririm. Tüm samimiyetiyle yazdığım açıklayıcı floatlar deyip ve Binance'in launch pool'u neymiş ne değilmiş anlatmaya başlıyoruz. Arkadaşlar Pendle zaten listeliydi ve ayı sezonu olmasına rağmen gördüğünüz gibi 6-7x'lere, 8x'lere, hatta şöyle gerilerden gelirsek de neredeyse 20x yapmış bir coin'den bahsediyoruz. Binance listelemesiyle beraber bugün gün içinde 1,5 dolarlara yaklaştı. Sonrasında tabii ki de geri çekildi. Başka başka borsalarda da listeli olduğunu görüyoruz. Binance'de de listelendi. Nedir? Bir DeFi projesidir. İçinde de güzel bir TVL oranı. Keza yine içinde de baktığımızda güzel kar oranları bırakan bir app'leri var. Yani bakınca sabit tuttuğunuz coinler için güzel APR'lar sunuyorlar. Tabii ki de bunlara kefil miyim? Değilim. Neden değilim? Kullanmadım. Kullanmam lazım. O yüzden kullanmadığım için net bir yorum yapamayacağım. Ancak TVL oranının da son 3 aylık bakın grafikte, yani içerisinde uygulamanın içerisinde tutulan miktarın da 44 milyon dolarlardan 125 milyon dolarlara geldiğini görüyoruz. Bunlar iyi rakamlar, gerçekten iyi rakamlar ve burada Arbitrum ağında ve Ethereum ağını destekliyor. Bunlar da önemli. Yani Arbitrum'a burada başka bir videoda değineceğim. Dikkat çekici işler yapıyorlar Arbitrum. Şimdi arkadaşlar Pendle Launch Pool'u nasıl olacak? Aslında çok detaylı da anlatmaya gerek yok. Bu kanaldaki herkes Launch Pool'ları nasıl işlediğini biliyorlar. BNB'lerinizi giriyorsunuz ve stake ediyorsunuz. Bakın burada mesela ben MAV'da az bir BNB 3 tane 2-3 tane BNB stake ediyormuşum. Buraya geliyorsunuz, stake ediyorsunuz ve size bir Bunun sonucunda bedava bir şekilde Pendle veriyor. TUSD de var. Ben TUSD kısmına çok değinmiyorum stable coin olduğu için ve son zamanlarda birazcık pegleri bozulduğu için. Ancak TUSD tutanların da bunu değerlendirmesi lazım. Şimdi ben Maverick BNB'lerimi Maverick'te tutuyorum. Çünkü Pendle'ın başlamasına daha 8 saat var. Birçok kişi benim gibi düşündüğü için de 10 milyon adet BNB arkadaşlar şu an kitle durumda ve yıllık %6'ya denk gelen bir gelir sunuyorlar. İyi midir? Kriptoda öyle çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Ancak burada bir şu avantaj var. Zaten 8 saat sonra Pendle da başlıyor. Ve Pendle'da arkadaşlar günde şöyle Details Rules'a gelelim. Hatta şurada var. Günde 160 bin adet Pendle verecek. Yani bu 160 bin dolarlık Pendle anlamına geliyor. Fena bir rakam değil. Şimdi burada şu olacak arkadaşlar. Bundan 8 saat sonra hem Maverick protokol devam edecek hem de Pendle devam edecek. Yani 5 gün boyunca bu ortadaki BNB'ler ikiye bölünmüş olacak. Burada arkadaşlar APR'ları yani yıllık oranları iyi takip etmek lazım. Burayı ikiye bölününce buradaki belki de herkes Pendle'a geçeceği için burada Maverick'in %12 %13'e çıkarsa iyi bir oran olur. Onu söyleyeyim. Ya da burada bir yükseklik olursa iyi oran olur. Tabii ki de bu 5 gün sonra belki de alarmları kurmanız lazım. Maverick bittiği gibi o paranızı buraya kaydırmanız lazım. BNB'lerinizi sabit tutacaksanız bu konuda uyarmam lazım. 160 bin dolarlık Pendle dağıtılacak demiştik. Ya bakınca öyle çok yüksek bir oran değil, onu da söyleyeyim. Ama yine de dediğim gibi bölüneceği için fena bir orana denk gelmeyebilir. Burada işte takip etmek lazım. Akşam bir bakın. Yani bu videoyu izledikten sonra sabahında bir bakın. Gece zaten belli olacak. Şimdilik birazcık Maverick'te tutmak mantıklı. Şimdi bunlara değinmişken BNB fiyatı ile ilgili Twitter'da şöyle bir analiz yapmıştım arkadaşlar. Ne demiştim? İşte son launch pool'un üzerinden 25 gün geçti demiştim. Geçen haftadan bahsediyorum. Vasat altı geçse de BNB kar bıraktı demiştim. Evet, launch pool'dan önce girenler BNB ile aynı fiyatı satarken birazcık Maverick elde etmiş oldular. Edu'nun üzerinden, Open Campus'un üzerinden de 70 gün geçmiş. Boğa sezonunda 40-45 günde bir ön satış açıklanıyor ve genelde bunlar salı ya da perşembe günü açıklanıyor demişim. Ve hatta onda açıklanıyor. Bunlar açıklandıktan sonra da Launchpad açıklanmadan 5-10 dakika önce alımlar başlıyor genelde. Piyasaya göre de %5-15 arası bir mum sonrası geri çekilme oluyor. Spot'ta da olsa vadeli de olsa Launchpad karıyla genelde iyi alsat oluyor diye uyarmışım. Yani ne demek istemişim? Launchpool geldiği için bu teorim belki haftaya kayabilir ancak salı ya da perşembe günü son iki haftadan bahsediyorum artık. Bir Launchpad beklentim de var. Launchpad gelirse de BNB fiyatında artık grafiklere bakıyoruz. İlk hedef 257'di. Bugün neredeyse buralara bir mum attı. Buraları da geçtikten sonra arkadaşlar 270 dolarlara gelebilir. Ama tabii ki de Binance üzerinde birazcık kara bulutlar var. Ben yine de bu kara bulutların dağılacağını ve Bitcoin hareketiyle beraber BNB'nin Bitcoin'den de pozitif gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin bu fiyatlardayken BNB 320 dolarlardaydı. Yine 320 dolar olur demiyorum. Ama temel haberlerle bu desteklenebilir diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Twitter'da da görüntülenme sınırı konuşuluyor. Emin de değilim. Onlar olursa da arkadaşlar bildirimleri açmanızı öneririm. Söyleyeceklerim bu kadar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız.